Merhaba. Bugün Beko Homechef e, mutfak şefini deneyeceğiz. Az önce aldım. Benim de ilk deneyimim. Kutu içerisinden çıkan aparatlarını yıkadım, hazırladım. Böyle bir çiğ köfte, içli köfte yoğurma aparatı çıktı içerisinden.
Ve o yüzden çünkü
Böyle bir tane spatula çıktı. Karıştırma aparatı böyle kurabiye gibi ya da daha yumuşak hamurlar için. Balon çırpıcısı çıktı. Böyle kar gibi köpüklü yumurtalar çırpmak için. Bir de böyle etrafa toz bırakmasın diye kapağı çıktı. Ekstradan alınan aparatlardan da biz bayide hazırda bulunan böyle hamur açma aparatını aldık. Tabii daha yeni yıkadığım için biraz ıslak. Bir de yine bu hamur açma aparatının içerisinden kutudan çıkan erişte aparatı var. Böyle makarna falan yapmak için, bu da ıslak. Diğer aparatlarını da zamanla almayı düşünüyorum. Şimdi bir pizza hamuru yoğurmak denemek istiyorum. Bakalım ne kadar etkiliymiş Homechef. Şimdi Home Chef'in dört nokta altı litrelik haznesinin içerisine bir su bardağı ılık su, yarım paket kuru maya koyacağım. Biraz böyle bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şekerim var. Onu ilave edeceğim. İçerisindeki tabi sıvı olduğu için ve daha ayarı düşük olduğu için biraz arttırmak istiyorum. Bir de iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave et diyor tarifte. Hemen iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave etmek istiyorum.
Şimdi Home Chef'i çalıştıracağım. Bakalım iki kişilik pizza hamuru için, yani bir tepsilik pizza hamuru için ne kadar sürede toparlayacak ve nasıl şekil verecek. Yumuşak bir hamur olması gerekiyordu. Şimdi bakalım nasıl. Gayet güzel bir büyük boy pizzanın hamuru kadar gayet güzel yapmış.
Anneciğim, ben bir tane alabilir miyim? Ben.
Şimdi burada hamur aparatının üzerinde ayar kısmı var. Dışa doğru çekip bırakıyorsunuz anladığım kadarıyla. Dışa doğru çekip ayarlayabiliyorsunuz. Genellikle erişte hamuru gibi ya da makarna hamuru gibi hamurlar açılmış. İnceltiyorum. Aldı. Gayet güzel bir şekilde açtı. Biraz yumuşak olduğu için yapışma ihtimali var. Hafif unlayacağım. Bakalım bu şekilde nasıl açacak. Şu elime yapıştığı için şu an muhtemelen makinenin aparatına da yapışabilir. Biraz unladım. Bakalım nasıl açacak. Alıyor. Gayet güzel açıyor.
Şu an bir ayarında. Düşük bir ayarda. Arttırılabilir tabii ki. Biraz unlu vermekte fayda var. Çünkü merdaneleri içerisinde yapışabilir. Bu şekilde gayet güzel kır pidesi ya da kıymalı pide, lahmacun yapabilirsiniz. Öyle bırakayım. Orada bir takılma oldu. Şimdi bir tık inceltmek istiyorum. O da buradan ayarlanıyor. iki oldu. Bir iki de deneyelim bakalım. Bakın çok daha ince. Tam böyle kıymalı pide. Kır pidesi, lahmacun. Biraz daha incelteceğim. yedi yaptım başlığı. Bakalım şimdi nasıl açacak. Oo, inanılmaz ince oldu. Gerçekten şu an mükemmel inceldi diyebilirim. Bakın. Mükemmel inceliğe ulaştı.